Hay atana rahmet diyor.
Lütfen ciddi olalım.
<clears throat> Şu kollarımı da sıvarsam daha böyle iyi bir program yaparım da pardon arkadaşlar.
Dur ya, girizgah yapacağız ya.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Herkese merhaba. Ben oraların ve buraların, Bilad-ı Ürgüp'ün
Bir dakika baştan al, bunu montajı zor olur. Sen şaşırdın biraz kendinin kim olduğunu.
<laughs>
Çıkartayım, parlıyor da biliyor musun?
Çıkar, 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 tamam.
Yani karizmam çok önemli benim için.
Evet tabii o gözlüğü çıkarınca bizim izleyicimiz 3000 artıyor aynı anda.
Ondan dolayı değil, gözlükler çok parlıyor. Onun için ben hoşuma gitmiyor.
Mutlaka. Tabii tabii.
Gerçekten öyle ya.
Mutlaka.
Yani niye öyle yapıyor? Aa siz de gelin. Aa, buyurun lütfen siz de gelin. Az sonra gelmeyene de gelin diyecek. Yani hani hiç kimse gelmiyor orada. Oo hoş geldiniz falan yapacak böyle sayarttı diye.
Evet tabii.
Bir konu.
Bir dakika. Sayın işletmeci, misafirlerimizi ve bizi çaylamanızı rica ediyoruz. Buyurun.
Üstadım çay haricinde başka şeyler de içebilirler misafirlerimiz. Cebinde akrep mi var senin ya? Hocam siz başka şeyler de içebilirsiniz.
Macchiato falan.
<laughs> Çekinmeyin siz.
<laughs> Kendiniz bir şeye bakmadan çizebiliyorsunuz değil mi ya? Böyle bir kopya çekmeden.
Çok benzeterek çizebiliyorum.
Vallahi mı?
Ya hocam.
Abo.
Çok da benzeterek çizmesin.
Evet.
Biraz daha karizmatik çizsin isteriz.
Baya daha o makul bir sonuç ortaya çıksın.
Ya biraz daha güzel. Hani hocam gönül gözüyle çizemiyor musunuz diyor. <laughs>
Allah Allah. Neyse tebrik edeyim bari. Eyvallah. Ben açmışım Mehmet Polat
Hocam sağ olun, kısa sürede çok hizmet ettiniz Nevşehir'e. Buradan selamlar, saygılar, hürmetler, muhabbetler.
Nasıl kameralarda oynar.
Evet, ben 86 yılıydı. Birkaç sayfa yazdım, sonra neyse bunun vakti gelmedi dedim, kaldırdım attım diyor. Sanat konusunda senden birkaç cümle alayım.
Spor konusunda konuşmak istiyorum.
Ya bırak. Az önce bana...
Öncelikle spor konusu... Hayır, öncelikle spor konusunda konuşmak istiyorum.
<laughs> Evet hadi bakalım. Curling.
Şimdi curling değil sadece, birçok spor alanında ciddi bilgilere sahip olduğumu düşünüyorum.
Şu ayağının altında bıçak gibi şeyle geziyorlardı.
Olimpiyatlarda yapılanlar dahil.
Paten de değil mi?
Yok ya, kızak o.
Buz pateni bak. Kızak ne? <laughs> Yok bir an buz hokeyi var ya bir şöyle.
O da onun üzerinde yapıldığı için aklına geliyor.
Öyle mi?
Onda da ayaklarında şeyler var, patenleri var ve patenle kayarak yapıyorlar buz hokeyini de.
Hocam her kurduğunuz cümlede biraz daha büyüyorsunuz gözümde. Bu mu?
Dediğiniz gibi bizim çocukluğumuz çok daha farklıydı. Şimdiki çocuklar gibi böyle apartmanlarda falan büyümedik. Müstakil evlerde ve toprak olan bahçelerde büyüdük.
Evet. Apartman pişmanlıktır.
<chuckles> Toprak bahçe. <chuckles>
Var mıyız?
Derviş.
Evet.
Aziz milletim. Muhabbetin Ortası programının 6.
Balkon konuşması yapıyor.
bölümüydü bu. 6, 7.
7 be.
bölümünü dur ya. Muhabbetin Ortası programının 7. bölümünü müthiş bir kalabalıkla, coşkuyla, muhabbetle ve interaktifle gerçekleştirdik. Ben Ürgüp Meliki Mehmet Berat, Beyefendi Tufanbeyli Arşidükü Mehmet Boran.
Mehmet Borhan, reverans yapayım ben bir.
Hepimiz birbirimizi alkışlıyoruz ve bunu saymayız, yine bekleriz. Kendinize iyi bakın. Hocam size de tekrar teşekkür ederiz. Çok güzel katkı sağladınız. Hakikaten.
Rica ederim.